Merhaba değerli gençler, İsmim Burçin Kazali, Fen Bilgisi öğretmeniyim. Bir önceki videomuzda kimyasal tepkimeler konusunu işlemiştik. Bugünkü videomuzda ise soru çözümlerini birlikte işleyeceğiz. Hazırsanız ders kitabımızdaki sorularla başlıyoruz. Ders kitabımızdan sayfa 71'i açıyoruz önümüze. Bir önceki videomuzda tepkime ne demek, kimyasal değişme sonucu, kimyasal tepkimelerin oluştuğunu öğrenmiştik. Ayrıca tepkimelere reaksiyon denildiğini öğrenmiştik. Kimyasal tepkime örneklerine yanma tepkimelerini de verebiliriz değerli gençler. Yanma tepkimeleri dediğimiz zaman aklımıza gelecek olan element molekül oksijen olacaktır. Yani sevgili öğrencilerim, yanma dediğimizde aklımıza oksijen molekülü gelecektir. Oksijen molekülü kendi başına element molekül olarak olduğu zaman yanma gerçekleşmektedir. Yani biz kimyasal tepkime denklemlerini yazarken okun sol tarafında şurada girenlerin olduğunu, yani gerekli olan maddelerin, okun sağ tarafında ise ürünlerin yani oluşanların olduğunu belirtmiştik. Eğer girenler kısmında O2 molekülü bulunuyorsa bu tür tepkimelere biz yanma tepkimeleri de diyeceğiz. Az sonra sorularını çözeceğiz. Veya ikinci tepkimeye bakalım. Yine girenler kısmında oksijen var. Fakat değerli gençler, eğer oksijen bir maddenin içerisinde ise bu bir yanma tepkimesi değildir. Biliyorsunuz bileşik oluşurken oluşan yeni bileşik eski özelliklerini yitirmektedir. Yani oksijen molekülünün bu şekilde olması gerekmektedir. Üçüncü tepkimemize bakalım. Burada da oksijen molekülü girenler kısmında olduğu için bu bir yanma tepkimesidir diyebiliriz. Dördüncü tepkime örneğimize bakalım. Yine oksijen girenler kısmında ise bu bir yanma tepkimesidir. Fotosentez tepkimesini hatırlarsak, fotosentez tepkimemiz gençler glikoz oluşuyordu, yanında oksijen oluşuyordu. Yani oksijen ürünler kısmında ise oksijen yanmayı gerçekleştiremiyor. Yani yanma tepkimelerinde oksijen molekülü girenler kısmında olacaktır. Hemen kitabımızı çizmemiz gerekiyorsa altını, koyu renkli ifadeler önemlidir gençler. Ne diyor? Yukarıdaki örneklerde olduğu gibi yanma sonucu karbondioksit ve su oluşuyor. Yanma tepkimesi kimyasal bir tepkime olduğu için bu konuda anlattık. Maddenin yapısı değişir ve yanma tepkimelerinde gençler şu kelime çok önemli, oksijen ile tepkimeye girmesi gerekmektedir. Tepkimelerden soru çözmeye devam edelim. Yine sayfa 71'deyiz değerli gençler. Burada denklem denkleştirme etkinliği görülmektedir. Kuralları göz önünde tutarak diyor.
Bolca soru çözerek konuyu pekiştireceğiz. Değerli gençler, sayfa 71'de basım hatası var kitabımızda. C2H2O2 alt sayılardaki bir elementin altındaki sayılar, şu iki rakamları değerli gençler küçük olacak. Yani sağ alt köşeye şu şekilde yazılması gerekirdi. Büyük çıkmış. Tekrarlıyorum şöyle. Hemen alt köşeye küçük olarak yazılacaktı. Fark etmişsinizdir siz de eminim. Hemen sorularımızı çözelim. Kuralları yine size hatırlatayım bir önceki videomuzdan. Kurallar denklem denkleştirmede, bir tepkimede sağda oluşan ürünlerle solda giren maddelerin cinsi ve sayısı eşit olmak zorundaydı. Eğer eşit değilse biz bunları eşitleyecektik. Nasıl eşitleyecektik? Gördüğünüz gibi maddelerin önünde boşluk bırakılmış burada çizgi. Demek ki maddelerin önüne değil arkasına ne yapıyoruz biz? Sayı koyuyoruz. Yani şu çiziklere biz sayılar yerleştirerek sağ ve solu eşit tutacağız. Bütün maddelerin önüne sayı koymak zorunda değiliz. Sağ ve solda atomların sayılarını eşitleyene kadar denklem denkleştirme devam etmek zorundadır. O zaman biz terazinin kefesine benzetmiştik. Okumuzu şöyle bir çizgi atıyoruz. Sağ ve sol eşit olmak zorundadır. Oksijen ve hidrojenden başlamıyorduk değerli gençler. Yabancılardan başlıyorduk. Burada yabancı olan elementimiz karbon, yani C. Hemen sol tarafta kaç tane karbon var? Hepimiz bunu görebilmeliyiz. Kaç tane olduğunu göremezsek denkleştiremeyiz. 2 karbon var. Hemen şuraya not alıyorum. Not alarak şu bir karalama yapalım. Cevap bu karalamada yaptıklarım değil. Cevap önlerine koyduğumuz sayılardır. Şuraya bir karalama yapıyorum. 2 karbon. Sağ tarafa geçiyorum. Sağ tarafta CO2 var. Burada gördüğünüz gibi. CO2'nin ikisi oksijenin ikisidir. Yani buradaki karbon sayı olmadığına göre kaçtır değerli gençler? 1. Az olanı artır mantığıyla ben sağ taraftaki karbondioksit bileşiğinin önüne 2 rakamını hemen yazarım. Ve burada önündeki sayıyla çarpıldığı için 2 karbon olur. Yani bu 1 karbon 2 karbon yaptım ve karbonum şimdi denkleşmiş durumdadır. Geçiyorum hidrojenlere gençler. Burada C2H2 kaç hidrojen var? 2 hidrojen var. Hemen karalamama yazıyorum. 2 hidrojen solda. Sağ tarafa geçiyorum. Burada hidrojen yok. Şurada H2O. Evet, hidrojenler denk. Burada hidrojenlere bir şey yapmama gerek yok. Başka hangi atomumuz kaldı? Oksijen. Sol tarafta oksijene bakıyoruz. 2 oksijen bulunmaktadır.
Değerli gençler, 2 oksijen. Sağ tarafa geçiyorum. Burada hemen aceleci davranıyor öğrencilerim ve 2 oksijen var öğretmenim diyor. Hayır. Şu karbonu eşitlerken karbondioksitin önüne koyduğumuz 2 rakamı oksijeni de çarpılarak etki ediyor. 2 kere 2. Bakın burada çarpı yazıyorum. Şu büyük 2, 2 ile çarpılıyor oksijenin altındakiyle ve 4 oksijen burada duruyor. Artı diğer maddemizde de oksijen varsa okun sağ tarafında olan tüm maddeleri toplamak zorundayız. Çünkü o da ürünlere giriyor. 4 demiştik. Burada bir de 1 altında sayı yok ama 1 oksijen diyoruz ve toplamında 5 oksijen bulunmaktadır. Şimdi tam sayılarla bunu denkleştirmek mümkün olmayacaktır. Neden? Şuradaki 2'yi 5'e ulaştırmak istersem önüne 2 koyduğum zaman o 2 elementinin önüne 2 kere 2 4. 3 koyarsam şuraya gençler, şuraya diyorum. Şuraya 3 koyarsam 3 kere 2 6. Ben 5'e ulaşmak istiyorum. O yüzden rasyonel yani kesirli sayılara ihtiyacım vardır. Siz 8. sınıfsınız değerli gençler. Rasyonel ve yani kesirli sayıları hatırlamanız gerekiyor. Olmasını istediğimiz rakamı yukarıya koyuyorum. 5. 5 istiyorum. Paydaya da 2 koyduğum zaman 5 bölü 2 o 2'nin ikisiyle çarpıldığı zaman 2'ler gidiyor ve 5 oksijene ulaşmış oluyorum. Oksijeni de denkleştirmiş oluyorum. Yani birinci tepkime denklemini denkleştirirken birinci kısma boş, sonra oksijenin önüne 5 bölü 2, karbondioksitin önüne 2, H2O'nun önüne ise hiçbir sayı koymadan tepkimemi denkleştirmeyi başarıyorum. Yani her maddenin önüne sayı koymak zorunda değiliz. İkinci tepkime denklemimize geçiyoruz. Yine okumuzu ortadan bölüyoruz. Girenler, ürünler. Girenler kısmına bakıyorum gençler. Bir demir var. Burada ise yine bu iki basım hatasıdır, altta olacaktı gençler. 2 demir var. Az olanı artırmak çok mantıklı. Hemen karalıyorum buraya. Burada diyorum ki benim ürünlerimde 2 demir var. Girenlerimde bir demir var. Yine oksijenden başlamadım. Ne demiştik? Oksijen ve hidrojenden başlamamak çok mantıklıdır. Sonra karışıklığa neden olur. Yabancı elementlerle başlamak, hidrojen ve oksijen dışındaki elementlerle başlamak çok mantıklıdır. Bir demir, hemen demirin önüne ben 2'yi koyarsam 2 demiri elde etmiş oldum. Yani bu demir olayını halletmiş oldum.
Oksijene geldik. Burada gençler gördüğünüz gibi iki oksijen bulunmaktadır. Değil mi? Peki burada bu yine altta olacaktı gençler. O3. Kaç oksijen var? 3. Burada 3 oksijen var. Burada 2 oksijen var. Ben buraya değerli gençler 3 oksijen elde edersem sağ ve sol eşit olacak. Yani amacım bu 2 oksijeni 3 oksijen yapmak. Peki nasıl yapacağım 3 oksijen? Gençler biraz temizleyeyim. 3 oksijeni 2 oksijen yapacağım. Nasıl? Şurada 3 rakamını elde edersem tepkimi denkleştirmiş olacağım. O zaman 3 rakamını elde etmek için az önceki sorudaki gibi 3 rakamına ulaşmak istediğim rakamı paya, altına da paydaya da 2'yi koyarsam 3 bölü 2, bir de 2 ile çarpılırsa 3 rakamını elde etmiş olurum ve tepkimem denkleşmiş olur. Peki sağlamasını yapabilir miyiz? Evet. 2 kere demir, 2 demir burada. Sağ tarafa bakıyorum, 2 demir. 3 bölü 2 çarpı 2, biliyorsunuz maddenin önüne konulan sayı elementin altındaki sayıyla çarpılmaktadır. 3 bölü 2 çarpı 2, 3 oksijen. Bakıyorum ürünler kısmıma 3 oksijen. Tepkimem denkleşmiştir. Hele test ise sorular alıp seçeneklerden sayıları yerleştirip çarpabilirsiniz. Çarparken dikkat etmeniz gereken elementin bileşikte yer aldığı sayıyla çarpılmış olması gerekmektedir. Hemen alta geçiyoruz. Üçüncü sorumu size neyi hatırlatıyor gençler? Bu bir solunum denklemidir. Ünite 1'de görmüştük. Basit şeker, basit şeker gördüğünüz gibi oksijenle yanıyor. Bu bir yanma tepkimesidir ayrıca. Çünkü oksijen girenlerdedir. Karbondioksit artı su solunum denklemi de bir kimyasal tepkimedir demiştik bir önceki videomuzda. Ne yapıyoruz? Tepkimeyi denkleştirmek amacımız. Ne yapıyoruz? Ortadan bir çizgi çekiyoruz. Sağ ve solu eşitlemek amacımız. Başlıyorum. Hidrojeni ve oksijeni sona bırakıyorum. Burada gördüğünüz gibi 6 tane karbon var. 6 karbonu ilgilendiriyor. Hidrojeni değil. Hidrojenin arkasında kaldı 6 sayısı. O zaman hemen ben buraya karbonun önüne 6 koyuyorum. Sakın ola değerli gençler, hemen böyle karbonun altına 6 yazalım, eşitleyelim gibi bir yanlışlık yapmayınız. Şurada karbonun altına 6 yazmanız o bileşiğin adını, türünü, her şeyini değiştirir. Biz bileşiği değiştiremeyiz. Sadece önüne sayı koyarak denkleştiririz. Herhangi bir bileşikte oluşan sayıları değiştirirsek kimyasal yapısı değişir. Var olanı değiştirmiyoruz.
Geri gidiyorum. Demek ki 6 karbon var burada. Hemen karbondioksit bileşiğinin önüne 6 yaptım. Yani 6 karbon, 6 karbon, karbonları denkleştirdim. Geçiyorum hidrojene. Görebiliyor muyuz? Burada 12 tane hidrojen var. Gördük mü? 12. Burada ise 6. Hangi sayıyı koyarsak 12'yi elde ederiz? Sakın bana 10 demeyin sevgili öğrencilerim, çarpılır. 10 koyup da buraya 10 ile 2'yi toplayan var. Kesinlikle hatalı bir işlem. 12 hidrojen varsa 6'yı yerleştiriyoruz. 6 kere 2, 12 hidrojeni elde ediyoruz. Çözdük sonra seveceğinize inanıyorum tepkime denkleştirme işlemlerini. Hidrojenleri de eşitledik. Kaldı bize oksijen. Belki de eşitlememiz gerekmeyebilir. Bazen otomatik olarak eşitleniyor ama burada ilk önce kontrol etmem gerekiyor. 6 oksijen. 2 de burada var. 8 oksijen. Şuradaki oksijeni unutmamak gerekir. Çünkü neden? Ürünler tarafında kaç yerde oksijen varsa topluyoruz. Girenler tarafında kaç yerde oksijen varsa topluyoruz. Buradaki oksijeni görebiliyor öğrencim ama şuradaki oksijeni unutuyor. Kesinlikle hepsini toplamanız gerekir. Çünkü biz oku ortadan böldük. Terazinin kefeleri gibi düşündüğümüz zaman terazinin sol kefesinde olan tüm oksijenler veya sağ kefesinde olan tüm oksijenleri eşitlemektir bizim tepkime denkleştirmedeki amacımız. Tekrarlıyorum, 6 oksijen, 2 oksijen burada 8. Şurada tekrarlıyorum. Burada tepkimeyi artık sayılar koyduk. Şurayı bozamayız. 6 kere 2 12 artı 6 da buradan geliyor. Çünkü altında 1 var. 6 da buradan geliyor. Değerli gençler, 18 oksijen var ürünler kısmında. Ben girenler kısmında da 18 yapmalıyım. Şuraya ve şuraya sayı koyarak. Şuraya sayı koymayı tercih etmiyorum. Çünkü tepkimede karbonu ve hidrojeni eşitlediğim için şurayı bozmak istemiyorum. O yüzden buradaki 6 oksijen dursun diyorum. Amacım 18'e ulaşmak. 6 oksijen burada durursa benim kaç oksijen eksiğim kalır gençler 18'e ulaşmak için? 12. Şurayı ben 12 yapmalıyım. Şurayı. Hangi sayıyı koyarsam 12'yi elde ederim? 2 ile çarparak tabii ki 6'yı. Tabii ki 6'yı. O yüzden 6 koyarsam tepkimeyi denkleştirmiş olurum. Hemen gençler sağlamasını yapalım. Temizliyorum şuraları. Bir sağlamasını yapalım şöyle. Biz sonuç olarak değerli gençler glikozun önüne hiçbir şey koymadık. Buraya 6 koyduk. Az önce temize çekiyorum. Şuraya 6 koyduk. Şuraya 6 koyduk. Az önce yaptığımız işlemlere dayanarak. Hemen sağlamasını yapalım. Göreceksiniz ki doğru yaptık. Doğru yapmamışsanız da ortaya çıkar. 6 karbon, 6 kere karbon, 6 karbon. 12 hidrojen, 6 kere 2, 12, 12 hidrojen değerli gençler.
Oksijen burada 6, 6 kere 2 12 daha 18. 6 kere 2 12 oksijen. 6 da burada geliyor 18. Demek ki tepkimemizi denkleştirmiş oluyoruz. Şimdi kitabımızda bölüm sonu sorularında da bir etkinlik var. Hemen oraya geçelim. Evet sevgili öğrencilerimiz, ünite sonumuzda sorularımız mevcuttur. Sayfa 84'te. Hemen o sayfamızı açalım. Tepkime denkleştirmelerinden 4 tane daha soru çözelim. Bölüm sonu sorularımızda ikinci sorumuza geliyoruz. Tekrar ediyorum. Sayfa 84. A seçeneğine hep birlikte bakalım. Aşağıda verilen denklemleri denkleştiriniz. A seçeneğinde magnezyumu görüyoruz. Artı oksijen, ok, magnezyum oksit bileşiği. Burada ilk yapacağımız şey sayıları karşılaştırmak. Okun ortasından bölüyoruz değerli gençler. Girenler, hatta böyle de yazabiliriz. Ürünler. Girenlerde gördüğünüz üzere burada bir magnezyum var. Burada da bir magnezyum var. Denk. Şurada iki oksijen var. Burada bir oksijen var. Bir oksijen var. Burada iki türlü bu soruyu çözebiliriz. Şuradaki iki oksijeni eşitlemek için az olan tarafa, yani magnezyum oksit olan tarafa 2'yi yerleştiririz ve oksijeni buradan 2 haline getiririz. Lakin oksijeni eşitlerken gençler magnezyumu da 2 yapmış olduk. Sağlamasını yapıyoruz. Şurada bir magnezyum, burada 2 magnezyum oldu. O nedenle dönüyorum. Ürünler tarafında 2 yaptığım magnezyumu eşitlemek için girenler kısmındaki magnezyuma da 2 rakamını yerleştiriyorum. Kontrol ediyorum. 2 magnezyum, 2 oksijen. 2 magnezyum, 2 oksijen. Tepkimemi denkleştirmiş oldum. Fakat ben magnezyumları bozmak istemezsem kesirli sayıları kullanarak da bu tepkimeyi denkleştirebilirim. Şimdi ikinci yolu gösteriyorum. Yine ortadan ikiye bölüyoruz. Ne demiştik? Bir magnezyum, bir magnezyum. Eşit. 2 oksijen, 1 oksijen. Ben az önce 2 oksijene ulaşmak için buraya 2 rakamını koymuştum. Bozmak istemiyorum magnezyumların denkliğini. Şurada bir oksijen var. Girenler kısmında 2. Ne yapmalıyım ki bu 2 oksijeni 1'e düşürmeliyim? Ne demiştik daha önceki sorularımızda? Eğer ulaşmak istediğim rakamı paya 1, paydaya ise 2 rakamını koyarsam Gençler, ikiler burada birbirini götüreceği için bir oksijen, bir oksijen şeklinde denkleştirmiş olurum. Yani ikinci yolumuzda da değerli öğrencilerim sadece oksijenin önüne 1 bölü 2 koyarak da tepkimeyi denkleştirmem mümkündür. Kesirli sayıda kullanabilirsiniz. Diğer sayılarda kullanarak denkleştirmeyi sağlayabilirsiniz. Sonuçta mutlaka sağlamanızı yapınız. B seçeneğine geçtik değerli gençler. Karbona bakıyorum. Hidrojenden başlamıyorum. Oksijenden de başlamıyorum. Karbon. Karbon 8. Karbon 8. Oku böldüm. Sağ tarafa bakıyorum. Ürünlere karbon bir tane. Hemen önüne hangi rakamı koyuyorum? Çok eğlenceli aslında. 8. Karbonları eşitledim gençler. Bakıyorum 18 hidrojen girenlerde okun sol tarafında. Şu tarafa bakıyorum. Burada 2 oksijen var. 18'e ulaşabilmek için sizce hangi rakamı yerleştirmeliyim? Evet, duyabiliyorum bazılarını. 9. Niçin 9 gençler? 9 kere 2 18'e ulaşabilmem için. 18 hidrojen 18. Yani karbonları denkleştirdim. Hidrojenleri denkleştirdim. Geriye kalan oksijenim. Oksijenime bakıyorum. Burada 2 oksijen var. Hemen ürünlere bakıyorum. 2 oksijen var öğretmenim diyorsunuz. Hayır. Şurada karbonu denkleştirirken koyduğum 8 tüm bileşiği etkilemektedir. 8 kere 2 kaç oksijen var burada? 16 oksijen. Bitti mi? Bitti mi? Hayır. Niye bitmedi? Burada da ürünlerde daha oksijen bitmedi ki. 16 oksijen artı bir oksijen de burada öğretmenim 17. Hayır. Şuradaki 9 etki ediyor ve burada da 9 kere 1 altında sayı olmadığında 1 kabul ediyorduk. 9 kere 1 9, 16 9 daha sağ tarafta değerli gençler 25 oksijen atomu bulunmaktadır. Şimdi ben bu 25'e sol tarafta nasıl ulaşacağım? Nasıl ulaşacağım? Çok basit. İstediğim rakamı paya 25 yazıyorum. Paydaya da ikiler birbirini götürsün diye gençler 2 koyuyorum. 25 bölü 2. Ve 25 ne yapıyor? Denk geliyor. Hemen sağlamasını yapalım. Temize çekiyorum ki siz de temiz temiz defterinize geçirebilirsiniz. Bu karalamaları yaparak çözüyoruz. Yani ben karbonun önüne bir şey koymuyorum. Şuraya değerli gençler 25 bölü 2'yi yerleştiriyorum. Karbonun önüne eşitlemek için 8'i koymuştum.
Gençler 8. Ve burada da hidrojeni önüne de 9 rakamını koymuştum. Böyle temiz temiz defterimize veya kitabımıza yazabiliriz. Karalama yapmadan çözmek sizi zorlayabilir ama bir süre sonra alışırsanız karalama yapmadan da gayet rahat, hızlı bir şekilde çözebiliriz. Fen Çöz kitabımızda bununla ilgili çok soru mevcuttur. Hemen C seçeneğine geçelim. PB neydi gençler? Kurşun. Kurşun ile gümüş nitrat birleşiyor. Kurşun nitratla gümüş oluşuyor. Hemen çizgimizi çekelim. Sağ ve solu eşitlemeye çalışalım. 1 PB, 1 PB bir şey yapmıyorum. 1 Ag, 1 Ag bir şey yapmıyorum. Fakat bir N gözüküyor burada. Şurada parantez. Parantezin dışındaki iki sayısı da aynen çarpılarak etki ediyor. Yani PbNO3 parantez 2 diyor. Bu 2 şuradaki neyi etki ediyor? Bir de parantezin içinde matematikteki gibi oksijeni de etki ediyor. Yani iki tane N var burada. Bir de 2 kere 3 6 oksijen. Tekrarlıyorum. Parantezin dışındaki sayı içeriği çarpılarak etki eder. Matematikteki gibi. Hani çocuklar burada x artı 5 2 ile çarpın dediğimde şuraya 2 çarp. 2'yi ne yapıyorduk böyle? Dağıtma özelliğiyle çarparak dağıtıyorduk matematikte. Onun gibi düşünebiliriz. Tekrarlıyorum. 2 tane N yani azot burada mevcut. Burada 1. Şu azotun önüne 2 yazamadığıma göre tüm bileşiğin önüne 2 rakamını yazmak zorundayım. Şimdi azotları denkleştirdik. Fakat bakın burada 2 Ag oldu. Yani gümüşüm de ikiledi. O yüzden sağ tarafa geçip gümüşümün önüne de 2 rakamını ekliyorum. Gümüşlerimi de eşitledim. Kurşunlarım zaten denkti. PB1, PB1. Oksijenlerim kaldı. 2 kere 3. Sol tarafta 6 oksijen var. Burada da gençler o 3 gözüküyor ama parantezin dışındaki 2 içeriyle çarptığı için burada da 6 oksijen var. Ve bizim oksijenlerimiz de otomatik olarak denkleşiyor. Eğer doğru denkleştirmeyi yaparsanız sona kalan elementimiz otomatik olarak denkleştirebilir ve bizi rahatlatır. Bunu da temize çekelim gençler. Ne yaptık? Ne yaptık? Tekrarlıyorum. Ne yaptık? Burada kurşunlar denk dedik. Sonra nitratımızı burada 1 gördük. Fakat burada parantezle 2 olduğu için ne yaptık? Biz bileşiğimizin önüne 2 koyarak nitratları eşitledik. Lakin gümüşümüz de 2 olduğu için gümüşümüzün önüne 2 sayısını koyduk. Ve bu şekilde tepkimemizi denkleştirdik. Kitabımızdaki son sorumuz değerli gençler. Son sorumuz şöyle. AgNO3 yani gümüş nitratle magnezyum klorür birleşiyor. Magnezyum nitratla gümüş klorür oluşuyor. Hemen sağ ve solu karalamayla sayalım.
Gümüş, burada gümüş gençler 1. Burada da gümüş 1. Şimdilik denk. Ne 1? Fakat burada neye bakın? Parantezin dışından 2 neye geldiği için bizim burada azotumuz 2 ne oldu? 2 ne olduğu için dönüp bu tarafta şu bileşiğin tamamının önüne 2 rakamını yerleştirebiliyorum. Çünkü ne bileşiğin içerisinde. Şuraya bir 2 koyalım öğretmenim, olmaz mı? Hayır, bozamayız, değiştiremeyiz. Sadece önlere. Demek ki buraya 2 rakamını yerleştirerek nitratları eşitledim. Nitratlar denk. Fakat gümüşüm 2 oldu. Dönüyorum buradaki gümüşüme de 2 rakamını yerleştiriyorum. Gümüşlerimi de eşitledim. Nitratımın da nitrat da denk. Oksijene geçmiyorum. Ne demiştik? Oksijen ve hidrojeni sona bırakalım. Burada bir magnezyum görüyorum. Magnezyum 1. Burada da magnezyum 1 denk. Kontrol ediyorum. Klor burada gençler 2. Şurada da 1 hocam diyeni duyuyorum. Hayır, şurada gümüşü 2 yapmak için 2 rakamını koymuştum ya. 2 klor oluyor. Yani denk oluyor. Bu 2 hepsini etki ediyor. Klorlar da denk. Oksijenlerim kaldı. 2 kere 3 6 oksijen. O zaman 2 kere 3 6. Oksijenlerim de denk oluyor. Sırayla gidersek çocuklar, denkleştirme çok kolay bir konudur. Fençöz'den bir sürü örnek sorularımız vardır. Onları da çözmenizi tavsiye ediyorum. Yazarak, karalayarak yaparsanız gençler, toparlarsak konumuzu daha kolay olacaktır. Yani şöyle bir tablo oluşturacaksınız. Girenler, ürünler. Girenlerden şu kadardan şu kadar var, şu kadardan şu kadar var. Denkleştirirsek tik atıyoruz. O şekilde ilerliyoruz ve dönüp sonunda da sağlamasını yapıyoruz. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Fençöz'den ödevlerimizi, soru çözümlerimizi yapmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.